Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün öylesine geziyordum ve karşıma benim gibi bir tane daha şey çıktı. Kayda almak istedim. Ben şu karda öldürüp Aa, hareket ediyorum lan. Şu, şu kırsına tamam. Şuna bak. Düşünsenize bir Poco'sunuz. Böyle böyle on yirmi yüklük iki tane şöyle size geliyor. Şu karda ulti basayım alayım, tamam. Tam bu kar gitti. Şöyle aşağı doğru inmek. Aha gaz. Gaz aldık, Penny alırız. Oh, oh. Adam hayatının. Şuradan gidiyoruz. Bir de karşımıza Poco çıkıyormuş. Lan! Lafın üstüne gel. Şeleyi de öldürelim. Lafın üstüne harbiden Poco geldi. Aa, canını bastırdı. Dur şuna biraz vurayım. Ha tamam. Ya kilimi çaldı. Lan yine kilimi çaldı. <laughs> Neyse aynı şey.